Ben erkeklerle daha iyi anlaşıyorum.
Hayır, sadece kaşarsın sen.
Onlar dinliyorlar.
Recep abi. Abi Recep abi.
Belki hem değilsin diye.
Abi.
Eski sevgilim de senin gibi yobazdı.
Abi Recep abi.
Bence sadece gavat değilmiş.
Ya Recep abi.
Ben haklıydım.
Abi Recep abi.
Çok ghosting yapıyordu. Hem babası gibi boomer.
Böyle konuşanın orospu olmama ihtimali yok.
Nedim abi? Abi ne yapıyorsun orada?
Recep abiyi bekliyorum, gelmiyor.
Ya adam mesleğini icra ediyor. Gerçeklerin orospusu olmak kolay değil. Abi nasıl? Sevdim mi Ankara'yı?
Bilmiyorum.
Manyak bir yer abi. Bir pavyonlar var öyle böyle değil. Ulan Icardi de bir kilo veremedi gitti amına koyayım. Bir kardeşlik ben bir şey diyeceğim. Ankara'nın ne zamandan beri denizi var?
Dam.
Dram. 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 Anne! Anne! Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Hadi biz.
Başra, Nazım, Nazım. Ay gel, arabada seni tanıştırmak istediğim biri var. Erkek arkadaşımla geldim, kocacığım benim.
Önüne bak birader.
Be yavaş aygır. Beramo götünü göbeğini siktiğim neredesin lan sen?
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime söyle. Abim, Nedim abim benim.
Beramo be göt veren neredesin sabahtandır?
Nerede miyim? Anamın amında.
Ağaç olduk be. Sabahtan beri seni bekliyoruz. Götünü göbeğini siktiğim.
Abim benim, doğru diyorsun da.
Uy nefesini sikeyim senin.
Burası Ankara, bizim köye benzemez. Kraliçem diye hitap ettiğin arabanın bir bakmışsın karısı olmuşsun.
Ha mantık.
Anladın mı abim benim?
Anladım.
Debriyaj, pedal, gaz diye diye insanda ayak, bel, boyun, fıtık hiçbir halt kalmıyor.
Beramo tamam anladık da.
Gel ben seni eve götüreyim.
Tamam hadi ben eve götür.
Nedim abim benim ya? Sanki kafam güzel oldu. Normalde 5. yüzükte böyle olmazdı. Ulan bütün Ankara'yı, bütün pavyonlarını ele geçireceğiz.
Beramo be hayvan gece gece bağırma
Ulan
Nedim abim gelmiştir.
erkekler bizi.
Ne oluyor lan?
beni rahatsız ettin, ben de seni rahatsız edeceğim. Önümüzdeki bir hafta seni düşünerek 31 çekeceğim.
Beni mi?
Hadi şimdi siktir git başka yerde ele geçir Ankara'yı.
Maaş mi de yok amına koyayım. Ankara dediğin Ankara'da ele geçirilir. Nedim abim gelmiş benim.
Beramo sakin ol. Hadi beni şeye götür. Villa, villa demiştin ya, villadan bahsetmiştin.
Oo, villa, villa doğru. Hadi villaya gidelim. Nedim abim benim ya. Gel Nedim abim benim, gel gel. Kendini kendi evindeymiş gibi hisset. Nasıl?
Ev nasıl ha? 10 numara 5 yıldız değil mi? Boktan bir buzdolabı. Ayda yılda bir böcek mi lan o? Hay amına kodumun böceği. Kira olmuş 20 bin, anasını satayım, bir kuruş para vermeden burada oturuyor. Namussuz pezevenk seni. Ne diyordum ben? Ha abi buzdolabı 2-3 ayda bir çalışır. 3-4 tane karı posteri var. Niye yapış yapış olduklarını çok sorgulama. Ahanda bu da yatak. Ay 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 yandı götüm. 10 numara 5 yıldız değil mi Nedim abim benim?
10 numara 5 yıldız he. Hey Ramo, 10 numara 5 yıldız. Ulan götünü gübeğini siktiğim. At kafası.
Ne oldu niye ya?
Be hayvan. Ben de ortalık kardan geçilmiyor diyordun. Yine de her türlü yozmalığı yaptıktan sonra her şeyini özgürlüğe bağlayan yosma damla su. Manitalarını rehberine arabalarının modellerine göre kaydeden fakir su nerede? Mübarek bir hayat yaşayıp kendisi gibi mübarek bir eş arayan anal kraliçesi İzmir İlahiyat Ayşe Fatma Su nerede Ramazan? He, nerede bu karılar Ramo? Hadi hepsini geçtim. Koca memeli dul bakire eski hemşire Ayten nerede Ramo?
Anasının amı Nedim abi, böyle fantazi mi olur?
He, anlamadım. Fantezi mi? Ulan bana gönderdiğin mesajları okudum sana az önce. Pezevengin önde gideni kendi kafamdan. Ulan hani karılar, hani spor arabalar, hani yatlar, hani katlar, hani villalar, at kafası. Be hayvan, bir de geliyorum bakıyorum 0+0 dairede oturuyorsun. Efendime söyleyeyim 3-4 tane karı posterim var. Onlar da yapış yapış. Buzdolabı 2-3 ayda bir çalışıyormuş. Galatasaray maçını nasıl izleyeceğim? Televizyon 4 ayda bir mi çalışıyor?
Sen de bırak Galatasaray'ı, Fenerli ol abi, zaten onların maçında izlemeye diyecek pek bir şey olmuyor.
Siktir git amına koyayım. Mourinho gitti işte, daha ne istiyorsun pezevenk?
Ya abim benim, yan yana geldik işte benle sen ya, Allah aşkına sen benim yanımdasın, ben Allah'tan daha ne isteyeyim?
Bırak nutuk çekmeyi amına koyayım. Git para iste, yat iste, kat iste, namussuz.
Sen benim için paradan yattan daha kıymetlisin Nedim abim benim, sen gelmişsin parayı yatı katı ne yapayım ben Allah aşkına.
Hepsini dürbü götüne sok.
Ayıp ya.
Ayıp Emir Ramo, ayıp he. Bak Ramo, bu dünyada iki farklı insan var. Bir, zengin ama çükü küçük. İki, fakir ama çükü büyük. Ben hem fakirim hem çüküm küçük. Hayatın tüm bu boktanlığının karşısında çıkış yolu ararken bir bakıyorum kardeşim dediğim canım kuzenim beni arıyor. Bana diyor ki abi bende yat var kat var, gel benim yanıma. Bir geliyorum bakıyorum sadece 4-5 tane poster var, onlara da attırmış. Ramo? Ulan Ramo amına kodumun uyuyorum ulan, göt veren burada sana işimizi döküyoruz pezevengin önde gideni.
Dur abi ne bağırıyorsun abi, abi kusura bakma, dur Vedat arıyor, dur benim cevap vereyim. Amına koyayım, demek ki poster yerine buna gitmiş, ay anasını sik.
Ağzını sikeyim Ramo.
Nedim abi bak şimdi buradan sola dönünce aşevi var.
Efendim. Tamam döneyim sola. Aşağı ne?
Aşevinin oradan tekrar sola dönünce kilise, kilisenin yanında da pavyon var.
Bir daha söylesene. Kilise mi? Kilisenin yanında niye pavyon var?
Pavyonu kıçına aldın mı oradan 400 metre yürüyorsun, bizim taksi durağına geliyorsun.
La ben niye pavyona kıç? Ben kimseye kıçımı almam Ramo.
Tamam mı Nedim abim benim? Ya hem seninle kardeş kardeşe muhabbet de edemedik. Gel sana bir sarılayım Nedim abim benim, hoş gelmişsin canım abim benim. Nedim abi buna cevap vermem lazım abi. Alo Vedat abi.
Evet abi. Anlıyorum abi. Abi çok güzel fikir. Bence muhteşem fikir ama benden fanboy olmaz. Yani bu cüssedeki adamdan olmaz en azından.
Çocukken de böyle maldı bu. In the fashion play, ay amına koyayım bir geri zekalı önüne baksana. The crumbling away, I'm your source of self-destruction.
Darkness imprisoning me. Will I say absolute your ananı sikeyim? I cannot fail, I cannot die, trouble myself.
Ulan salak oğlu salak, müşteri İzmir'de değil İzmit'te, bir tane harf değişikliğine o kadar kilometreyi nasıl gittin sen? Melahat yavrum, ben sana bir şey diyeyim. Senin hayatımın kadını olmanı istiyorum Melahat. Çünkü sen inancını yıllar önce kaybetmiş bir adama Tanrı'yı hatırlatabilecek kadar güzelsin. Senin güzelliğini anlatacak kelimeler Adem'in yediği elma ile beraber cennetin en gizli, en derin köşelerinde gömülü ve saklı.
Lan doğru konuş, ne biçim konuşuyorsun lan ateist pezevenk seni.
Siktir, açık mıymış?
<laughs> Ya gerizekalı Ramazan, ben seni nasıl ciddiye alabilirim ki bu götünle göbeğinle?
Ben de aynısını söylüyorum. Kilo ver diyorum da dinlemiyor amına kodumun. Hep yiyor işte.
Geldim abi, Nedim abi gel seni evleneceğim kadınla beraber tanıştırayım. Abi Melahat, Melahat, bu da Nedim abi, Nedim abi işte evleneceğim kadın bu.
<laughs> Anlatsa o kadar şey arasında sadece kadın olduğum kısım doğru. Hoş geldin, ben Melahat.
Teşekkür ederim, ben denedim.
Ay rica ederim.
Teessüf ederim. Asıl ben sana rica ederim.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şakacı Nedim abim benim.
Ben de Melahat'ın benle zannediyordum.
Vedat abi, Nedim abi bu Vedat abi kendisi buraların en büyük tefecisidir ama aynı zamanda da oğlan.
Ramazan, sen birini tanıtacağın zaman önce yeniliminden mi bahsedersin ki burada bu kadar güzel bir parça varken?
Abi hani ben malım ya, sen benim mal ilan etmiştin hatırla.
Evet doğru. Hem bu arada kahpe karı, ben sana çalışmayacaksın, oturacaksın evde kocanın dizinin dibinde demedim mi? Sana senin kocan olacağım demedim mi? Gelip buraya girmişsin bir sürü erkeğin arasına, çalışıyorsun. Ha? Yakışır mı lan? Benim namus anlayışımda, namus kavramımda böyle bir şeyin yeri var mı sence Melahat? Ha bir de kapanacaksın. Eğer kapanıp benim evimde, benim dizimin dibinde oturmazsan seni 17 yerinden bıçaklarım. Önce Twitter'a, sonra Twitter'a düştüğün için Twitter aracılığıyla Kanal D'nin o gaza getiren muhteşem açılışıyla beraber haberlerde bulursun kendini, tamam mı?
<laughs> Ay Vedat, çok romantiksin. Başkalarının aksine tabii ki.
<laughs> Bu koca memeli yağ tabakasından mı bahsediyoruz?
Abi paranı getireceğim söz, fanboy da olurum.
Ah, tabii ki paramı getireceksin. Fanboy'da olacaksın. Ayrıca şu kuzenine söyle, bana öyle bakmaya devam ederse onun pantolonunu hemen indirip yarrağını yalarım. Anladın mı beni?
İlginç bir seçim. Ne yapıyoruz Ramazan?
Allah'ın izniyle bunu da atlatırız. Nedim abim benim.
Ben senin lafını bölerek araya girmek istiyorum ama en azından bir kadınla nasıl konuşacağını biliyor, tamam mı? Senin aksine seni şişko şey seni.
Neyse siktir et zaten şimdiye kadar kadınlardan bir bok anlamadım. Gel siktir alıp gidelim Nedim abi. Ha bu arada Melahat benim kıymetimi inşallah 17 yerinden bıçaklanmadan öğrenirsin.
Beramo, kim bu Vedat? Niye bağırıyor çağırıyor? Hangi borçtan bahsediyor? Biz niye buraya geldik?
Nedim abi Vedat abinin borcunu ödeyebilmek için kumar oynamaya geldik. Allah'ın izniyle borcu hemen kapatacağım.
Beramo, az önce geçen muhabbetin üzerine kumar oynayacaksın.
Öf abi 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 dinler misin?
Ben Allah'ın pek şey edeceğini zannetmiyorum ama yine de sen bilirsin.
Nedim abi. Nedim abi neyse boşver ben hemen geliyorum.
Hey, hayat çok saçma değil mi yoldaş?
Efendim anlamadım, pardon.
Pardonuna pardon, affedildin. Hadi şimdi şuradan siktir ol git. Tabi hala ben gitmene izin veriyorken.
<laughs> Oğlum seni bir sikerim ya, ama ağzından çıkar.
<laughs>
Hemen sinirlenmeye başladın demek ki ilk aşkın Abdullah Hoca'yı unutmamışsın.
Amına koyarım senin.
Aslında alabilir, sert adama benziyorsun. Ben de sana karşılığında 100 dolar veririm, tamam mı?
Bu
Parayı diyor bir götüne sok. Hayır yani ben 100 dolar için bunu yapacak adama benziyor muyum? Neyse Ramo. Ulan sen kimsin bizim sana verdiğimiz parayla kalkıyorsun Vedat'a borcunu ödemek için kumar oynuyorsun ha?
Abi yemin ediyorum, abi yemin ediyorum vereceğim paranızı. Vallahi billahi önemli bilgisayar olmaz orada bir dünya arşiv var.
At değil seni, senin götüne sokarım bu elimdeki bıçağı.
Ha siktir ya gitti halime kızlar amına koyayım.
Ağzına sıçtım mı pezevengi?
O kadar arşiv yapmıştık.
Çabuk paramızı geri getir yoksa yemin ederim
Getireceğim getireceğim.
Ulan ne oluyor lan orada?
sikini keserim.
Dön bana, bırak lan o elindeki bıçağı, götüne sokarım onu seni, tamam mı?
Bak sen.
Emmine kodumun çocuğu seni it oğlu.
Ya kulum.
Bre gavur, sen de istiyor mu? Sana da sokayım mı bıçağı? Hayvan oğlu hayvan seni. Gel lan buraya, ağzına sıçtımın göt vereni seni. Siktirin gidin, bir daha da geri gelmeyin. İbne oğlu ibneler. Yoksa sizi birbirinize sokarım hayvan oğlu hayvanlar.
Alın bu bıçağınızı da münasip bir yerinize atın tamam mı? Geri gelin lan erkekler sizi.
Amına kodumun çocukları. Lan Ramo, Ramo. Ramo geldiğimden beri hayatımı siktin Ramo. Kim bunlar?
Lan o değil de adamın kolunu niye kırıyorsun?
O da bıçaklayacaktı beni.
E şimdi sikecekler daha mı iyi oldu Nedim abi he? Al siktir Melahat arıyor. Abi dur gitme. İşim düşecek sana birazdan belli. Alo aşkım hayatım bebişim evet. He he evet anlıyorum. Anlıyorum. Sağdakini niye yapmıyormuş? Limit yetmiyorsa ben ne yapayım aşkım? E o zaman sen de sadece soldakini yaptır amına koyayım. Taksi durağını senin için işletiyor zaten abi. Abi Melahat'ı alabilir misin? Benim için bir iyilik yapabilir misin? Yanında da bir tane kız arkadaşı varmış, onu sana ayarlayacaklar.
Ramo.
Abi aslında kusura bakma.
Ne kız arkadaş mı? Tamam hallediyorum ben hemen.
Abi aslında ben yapacaktım abi.
Tamam Ramo, Ramo tamam, gerek yok, anlatma, ben gidiyorum, hadi Allah'a emanetsin.
Neyse gitti halime arşivi. 500 tane video vardı burada ya.
Bip bip Melahat, kızlar gelin, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz, merhabalar, oturun buyurun. Aha ön tarafa oturdu.
Aha, Nedim, bak seni arkadaşım Kezban'la tanıştırayım. O da bekar, senin gibi. Ben işi hiçbir zaman dolambaçlı sevmem. Direkt böyle hayvan gibi lak lak anlatırım. Hani varmak istediğim nokta direkt şu. You are a man, she's a woman. You have a dick, she have a pussy. You need fuck each other. <laughs> Çok komiksin Melat.
Ne oluyor lan, deprem mi oluyor amına?
<laughs> Pardon.
Afiyet olsun.
<laughs> Yanlış söyledin sen onu ama neyse olsun. Hayattan herhangi bir beklentin, bir vasfın var mı Nedim?
Ebe valla ölmediğim sürece problem yok anasını.
Ay, dümdüz erkek, en sevdiğim model tipi. Beni bir ara ararsın. <laughs>
Ararım tabi. Aramaz mıyım? Ah, dur Ramo'yu arayayım. Çalıyor. Ramo. Bir Ramo. Ulan senin şu arkadaş var ya, Kezban Kezban. Beni bir ara da dilen. Verir mi oğlum?
Dedim abi kesin verecek. Yoksa niye telefon numarasını versin ki? Ama bu arada sen gidip kendine yeni kıyafetler al. Daha yakışıklı ol. Çünkü şu an rahmetli babana benziyorsun.
Be kıyarız parasına, gideriz alırız. Anasını satayım, kesin memur bu. Bu parayı en fazla her gün makarna, her gün makarna yersen böyle olur.
Miyo, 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 kaldır ellerini, kaldır ellerini, teslim ol.
Bir adamı kurtardım ulan, bir de geliyor oraya, kaçıyorum.
Amına koyayım, kaçıyor, kaçıyor lan bu.
Kaçarım tabi, hadi yakala şişko.
Aslında memleketimiz için bir kilise daha.
Pardon. Ve kombinimde her parça tamam. Bunu da taktım mı kesin verecek. Aha, tamam. Ok verir. Sen de mağazaya bir dahaki gelişimde yarrak para alırsın. Haydi bana eyvallah.
Alo Nedim, buluşalım mı? Ne?
Geldim bile.
Anlamadım.
Arayacağın içime doğdu.
Aha, çok şekersin.
Allah razı olsun. Niye? Alo. Ramon niye aradın lan? He? He, iki kişiler. Seni dövüyorlar. <laughs> Seni niye dövüyorlar? <laughs> Ya Ramo. Al. Ramo. Allah belanı versin Ramo. Hadi yolunu sikeyim. Amına koy. Geliyorum lan. Piç. <laughs> Ulan, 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 ulan ben şimdi siktim belanızı. Şimdi siktim belanızı. Kapıdan da gelmeyeceğim. Kapıdan da gelmeyeceğim. Amına koyayım, buradan atlayacağım. Delirdim. Kafayı yedim. Delirttiniz.
Bak parayı öde, tamam, ben de seni dövmeyeyim artık. Amına koyayım ya, döveceğim.
Moruk sen şununla ilgilen.
Ulan amına koyayım.
Ben şununla konuşayım, geliyorum bak.
Gelin buraya. Gel.
Bizim problemimiz seninle değil, senin kuzeninle.
Ulan sizin yüzünüzden mürvetimden oldum. Şimdi sizi yiyeceğim. Amını, yolunu, götünü, beni siktiğim bir karıya çöktürtmediniz lan. Aman karıyı çöktürtmediniz. İnşallah gidersin de o seni çöker. Ana oğlum, ula hayvan oğlu hayvan.
Amına kodum.
Öyle bir şey mümkünatı mı var? İbnenin oğlu. Ah dur bir de amına oğlumun. Bir amu, bir daha mürvetime engel olursan Melata silikon taktırsın diye verdiği paraları önce senin götüne sokarım, sonra o silikonu sana takarım.
Nedim abi, abi haklısın da ben değil başları bu. Aha bu akşam senin halvet olmana engel oldu.
Bu mu? Bu mu? Ulan, ulan amına koyayım. Ulan amına koyduğumun. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Aşağı gel, yukarı çık, bana gel, ben geleyim, gireyim sana. Koş, Beramo, Beramo koş, Ramo koş, Ramo.
Abi, abi tamam. Abi sakin ol, geldim abi. Abi geldim abi. Nedim abi.
Nerede o?
Abi, abi sakin ol.
Gel buraya, bir hayvan, bir hayvan, buraya gel be, buraya gel.
Abi, abi abi, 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 abi.
Zır, zır, zırva. Kezban, Kezban. İçeri girebilir miyim? İçeri derken hani daire diyorum.
Kim o?
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aha Nedim sen miydin? Gel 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 sen gel. <laughs>
Şimdi evet.
Aslında ben düz adamları çok severim. Yani Nedim seni de çok sevdim.
Doğrudur. He he.
Seninle beraber hani bu akşam çok güzel yerlere gidelim, çok güzel şeyler görelim, gezelim istiyorum.
Anlıyorum. He. Kokuyorsun. Hani güzel güzel.
Teşekkür ederim.
O güzel.
Allah razı olsun.
Görünüyorsun da. Benim kafamdaki düşünce şey.
Akşam için bir planın var mı?
Dönerciye giderim. Sonra da bowling. Ne diyorsun?
Süper, tam bir aygır, tam bir öküz aktivitesi. Hadi gidelim, bayılırım ben bu tür şeylere. Düz erkeğim benim. Hadi geç, önden geç hatta seni iyice öküzlük yap. Hadi huppidupidu.
Nedim, kimsin? Kimlerdensin? Anan baban kim?
Bir milat. Vallahi billahi anamı saatlerce anlatabilirim de o babam şeyinden neyse boşver. Çok bahsetmek istemem.
Anneye neden ki? Anlatsana, neler yaşadınız ki onunla beraber?
<laughs> Bir aslında komik tarafı da o, biliyor musun? Yani çok bir şey yaşamadık. Benim kim olduğumu bilmiyordu. Bütün ömrü boyunca iki defa hatırladı. Birinde sabah namazına kalkmış. Ben de dolaptaki makarnayı yiyordum. Ulan sen kimsin dedi. Baba benim dedim. Oğlum ne diyeyim? Sonra hatırladı. Hay dedi. Keşke dedi. Yere boşalsaydım. Hani
Ondan sonra bir defa daha tanımıştı, hatırlamıştı beni. Böyle gözlerimin içine baktı. Senin dedi 32 sene önce kazandığın o yarışın var ya. Evet dedim baba. O yarışın ben amına koyayım dedi. İki defa böyle muhabbetimiz oldu, o kadar.
Ay çok üzüldüm. Neyse gel bowling'e gidelim bari, moralini orada düzeltiriz senin.
Aslında moralim nasıl düzelir biliyor musun?
Ay nasıl?
Sonra kalan gay olsun. <laughs>
Ay kız Allah canını almasın, dur geliyorum, bekle koşma, geldim geldim.
Kezban, anda bak bu elime aldığım top benim sol taşam. Gideceği delik senin deliğin. Ortadaki dubalarda kaybolan yıllarım.
<laughs> Ay, evet, çok çok romantiksin. Sıra bende. Dedim bak bu elime aldığım top benim sağ taşağım. Gideceği delik senin deliğin. Ortadaki dubalarda kaybolacak olan diğer yılların.
Ney? Anlamadım.
Nedim, gelsene buraya Nedim.
<laughs> Gelme, gelme, bırak gelme. Allah'ım yarabbim sese bak.
Neden kaçıyorsun Nedim?
Zebani sanki. Gelme, ne demek neden kaçıyorsun?
Nedim, gel mutlu ol Nedim.
Git lan, gel, gelmiyorum. Olmak istemiyorum.
Babacığa gel Nedim.
Ha siktir, o nasıl babacık değil lan.
Gelsene babacığa Nedim.
İstemiyorum.
Ben senin babandan daha fazla mutluluk veririm sana Nedim.
Bırak, çalış, çalış amına kodumun arabası çalış, ananı sikeyim.
Çıkar.
Lan, lan direksiyonu kilitlemiş, direksiyonu kilitlemiş.
Çıkar üzerindekileri. Çıkar şu pantolonu.
Lan bırak.
Nedim.
Ah.
Sen patlıcan musakka mı yedin?
<laughs> Evet.
<laughs>